Merhaba sevgili Ekonomi Dünyası programı izleyenleri, programımıza kaldığımız yerden Şanlıurfa Eski Halfeti'den devam ediyoruz. Tabii ki burası biliyorsunuz ki Şanlıurfa'nın en güzel yerlerinden biri ve biz de şu anda Öz Beyaz Saray Restoran'ın kurucusu ve aynı zamanda işletme sahibi olan Kadir Aslan Bey yanımızda. Evet, öncelikle tabii ki merhabalar diyoruz sizlere Kadir Bey.
Merhaba.
Evet, bu güzel tabii ki e, saklı cennetimizdeyiz. İsterseniz buradan bahsedelim. Eski Halfeti nasıl bir yerdir? Ondan sonra da restoranımızdan bahsederiz. Buyurun.
Halfeti iki bin bir yılında suyun altında kaldı.
Hı hı.
Saklı cennet.
Evet.
Turizme yeni açtık. Güzel bir yer.
Çok da güzel yaptınız. Evet sevgili izleyenler, tabii ki şu anda bir saklı cennetteyiz. Eski Halfeti'deyiz. Hem turizm açısından çok zengin, aynı zamanda çok güzel bir restoranımızdayız şu anda, bir işletmemizdeyiz. Evet, tabii ki biraz isterseniz işletmemizden bahsedelim. Burada ne gibi hizmetlerimiz var? E, tabii ki buraya gelmeden evvel bir asma köprümüz var, isterseniz oradan bahsedelim.
Şimdi eski Halfeti'ye gelir gelmez Asmalı Köprü'ye geliyorsunuz.
Hı hı.
Asmalı Köprü'den sonra sol tarafta elli metre ileride Öz Beyaz Saray'a geliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Orada güzel kahvaltımız var.
Evet, kaç çeşit kahvaltımız var? Burada birbirinden güzel lezzetler geliyor.
yirmi iki çeşit kahvaltımız var.
Serpme kahvaltı değil mi?
yedi sekiz tanesi yöresel, diğerleri normal.
Hı. Evet. Sizin burada bir de meşhur bir nohut yemeği şeyiniz var değil mi? O meze mi?
Evet, o bizim Birecik'in meşhur nohudu.
Nasıl oluyor?
Onu da getiriyoruz kahvaltıda, onu da sunuyoruz insanlara.
Oo. Çok güzel. Ne güzel misafirlerimize.
Evet.
Çok güzel. Tabii ki burada sadece kahvaltımız yok herhalde.
Yok, yemeklerimiz de var.
Bir de bizim meşhur bir balığınız ve aynı zamanda kebabınız varmış. İsterseniz ondan bahsedelim biraz.
Meşhur e, şabut balığımız, bir de haşhaş kebabımız var.
Buyurun. Aa çok. Evet, balığımız da geldi.
Hah, balığımız geldi.
Ke- evet, kebabımız da.
Haşhaş kebabımız da böyle.
Çok güzel. Balık da kebap gibi ama maşallah bu da bayağı güzel.
Aynen.
Burası galiba Fırat Nehri'ne ait bir balık değil mi bu?
Evet, tatlı suya ait. Sadece tatlı su olan yerde olur. on iki on üç kilo. Onu doğruyoruz, temizliyoruz.
Oo.
Şöyle şişlik haline getiriyoruz. Çok lezzetli bir balık.
O zaman bir balıktan kaç kişi?
Yani en azından on iki on üç kilo oldu mu on beş kişiye falan yetiyor.
Oo, ama bayağı büyük bir balık o zaman o.
Evet, bayağı büyük.
Bir de tatlı su balığı olmasına rağmen lezzetli değil mi?
Çok lezzetli.
Hmm.
Tabii buna kattıklarımız şeyler de var, katkılar da var. Kendimiz kattıklarımız, onlar da var.
Tabii. Ha, o zaman baharatlar falan mı var?
Tabii baharatlar da var.
Hı hı.
Deniz balığı kadar lezzetli yani.
Tabii ustalarımız da bunun mutlaka bir pişirişi vardır. Sizin katmış olduğunuz lezzetler var.
Tabii. Aynen.
Kebapta da olduğu gibi. Bu da kebabımız galiba.
Evet, kebabımız bu. Bizim Birecik'imizin haşhaş kebabı, özel bir kebap.
Hı
Bu zırhla çekilmiş bir kıyma. İçinde kırmızı al biber, sarımsak, baharat çeşitleri var. Çok lezzetli bir kebap.
Hı hı.
Özellikle buraya gelen misafirlerimize bunları sunuyoruz. Öncelikle dışarıdan gelenler.
Evet. Peki bu şirin işletmemizin kaç kişilik misafir ağırlama kapasitesi var? Bir seferde kaç kişi ağırlayabiliyorsunuz? Çünkü burası turistik bir yer biliyorsunuz. O yüzden.
Evet. iki yüz seksen kişi.
Oo maşallah.
Evet.
Bayağı da büyük bir yere sahibiz.
Aynen.
Evet.
Alanımız da geniş.
Evet. Burası bir baraj değil mi? Bir barajın iki baraj arasında kalan bir yer herhalde.
Aynen Atatürk Barajı ile Birecik Barajı'nın arasında kalan.
Evet. Karşı taraf Antep herhalde, Gaziantep.
Tabii karşısı Antep, bu taraf Urfa.
Ne güzel.
Evet, yarısı bizim, yarısı onların.
Bir burada tabii aynı zamanda gelen kişiler konaklayabiliyorlar galiba.
Tabii butik otellerimiz var mevcut.
Evet.
Sosyal tesislerimiz var burada.
Çok güzel.
Alanlarımız var yani. İnsanlar geldi burada iki gün kalabilir.
Ya buraya geldiği zaman sevgili izleyenler, e, tabii haftanın bütün yorgunluğundan, yoğunluğundan arınmak isteyenler, hafta sonu, hafta içi hiç fark etmiyor. yedi gün boyunca burada hizmet veriyoruz değil mi?
Veriyoruz.
Ama herhalde hafta sonu daha yoğun oluyor burası.
Tabii cumartesi pazar daha çok kalabalık oluyor. İnsanlar hafta sonu.
Değil mi?
Hafta sonu iki gün gelip burada kalanlar da var.
Tabii çünkü butik otellerimiz de var tabii ki.
Tabii butik otellerimiz de var. Kafa dinlemek için.
Evet.
Çok sakin bir memleket. Sakin şehir zaten adı da.
Ne güzel.
Evet.
Peki bir de aynı zamanda burada galiba tekne turlarımız da var. Değil mi?
Evet var.
Yani burada Ege'yi, Akdeniz'i aratmıyoruz.
Yok yok, kesinlikle aratmıyoruz.
Doğanın farklı bir e, güzelliği var. Bahseder miyiz?
Aynen.
Nasıl bir turlarımız var burada?
Sabahleyin saat yedide başlıyor turlarımız.
Oh ne güzel.
Akşam saat yedi buçuğa kadar var. Teknelerimiz şöyle böyle elli kişilik, elli beş kişilik kapasitede.
Hı hı.
Gittikleri yol böyle.
Gruplar da gelebilir, aileler de gelebilir.
Tabii aileler de gelebilir. Özel de çıkıyoruz. Normal gruplarla birlikte de çıkış da var.
Hı hı. Çok güzel.
kırk beş dakika falan sürüyor. Buradan giderken Rumkale, Batık Camii, Kralın Kızı'nın Mağarası.
Ay ne güzel.
Tabii böyle yerleri geziyorsunuz tarihi. yedi tane tarihi yer geziyoruz.
Çok güzel. O zaman şöyle yapabilir miyiz? Mesela buraya geldik sevgili izleyenler. Ee, tabii ki kahvaltımızı güzel bir şekilde başladık güne.
Evet.
Kahvaltımızı ettikten sonra teknemizle buradan koyumuzdan başlayaraktan o anlatmış olduğunuz bütün tarihi güzelliği olan Halfeti'nin güzelliklerini görmek için buradan yola çıkıyoruz teknemizle.
Evet.
Güzel bir şekilde bize bu güzellikleri gösterdikten sonra öğlen yemeğine tekrar gelip sonra tekrar mı tur yapıyoruz? Nasıl yapıyoruz? İstersek böyle yapabiliriz herhalde değil mi?
Yok. Tabii isteseniz yapabilirsiniz. İsterseniz şöyle de yapabiliyorsunuz. Mesela sabah geldiniz, misafiriniz var üç dört kişi.
Hı hı. Tamam.
Masayı tekneye atıyoruz. Kahvaltıyı içine atıyoruz.
Oo.
Tabii özel. Size özel.
Gördünüz mü sevgili izleyenler? Kişi özel, aile özel veya gruplar özel hizmetimiz de varmış. Süper.
Aynen bir buçuk saat sürüyor o. Yavaş yavaş hem koyları geziyor hem e, tarihi yerleri gösteriyoruz.
Güzel.
En sonunda da o, o Batık Camii'ye gittikten sonra orada da yarım saat böyle çay kahve molamız var.
Ne kadar güzel.
Orada çay bahçeleri var üç beş tane. Yani bu memlekete geldiğiniz zaman Ha, he, iyi bir gün geçirip öyle dönüyorsunuz.
Ne güzel. Tabii bu sadece kahvaltı için geçerliydi bence. Çünkü gün batımı da çok güzeldir diye düşünüyorum.
Tabii yok. Aynen, gün batımı da çok güzel.
Özel tekneyi de kiralayabiliyoruz o zaman, değil mi?
Tabii istediğiniz özel.
Yani kişiye ve gruplara özel, öğlen yemeği, akşam yemeği, sabah kahvaltısı hem orada teknemizde gezerken hem de o doğal güzelliklerin tadına varırken bir de aynı zamanda yemeğimizi yiyip kahvaltımızı edip isteyen keyfini de yapabilir.
Aynen
Müziklerimizi de açıyoruz, değil mi?
yapabilir. Aynen istediğiniz müziği.
Süper. Daha ne olsun sevgili izleyenler. Bakın ne kadar güzel. Eski Halfeti tabii ki belki şehir sular altında kalmış.
Evet.
Tarihi güzel olan saklı bir cennet. Ama bir de tabii ki suyun üstündeki, barajın üstündeki güzelliklerimiz de var.
Güzelliklerimiz de var.
Yani bir kısmı suyun altında ama çoğu kısmı da suyun üstünde olan tarihi güzelliklerimiz ve aynı zamanda tabii ki doğunun misafirperverliği de bundan çok önemli, değil mi?
Aynen.
Diyelim ki gruplar geliyor, biliyorsunuz ki burası turistik tarihi olan bir yer.
Evet. Aynen.
Çünkü çok fazla yoğunluk ve kalabalık olduğu için belki hafta sonu rezervasyon alamıyor olabilirsiniz. Ama hafta içi gruplar geldiği zaman ne kadar önceden size rezervasyon yaparlar? Çünkü bazen biliyorsunuz elli kişilik, yüz kişilik yabancı yurt dışından gelen misafirlerimiz de var. Ekranları başında bizi izleyen sadece Türk gruplarımız da Türkler değil.
Evet.
Bu doğal güzelliği keşfetmek isteyen biliyorsunuz ki yabancı misafirlerimiz de var. Ve doğuya çok fazla ilgi var. Eski Halfeti'ye de ilgi var.
Evet.
E ne kadar önceden rezervasyon yaparlarsa böyle yemek olsun, kahvaltı olsun kalabalık gruplarda daha güzel, sağlıklı bir hizmet almış oluruz.
Yani iki gün, üç gün, bilemedin on gün önce.
Evet, çünkü kalabalık gruplarda mutlaka gerekiyor.
Aynen ama kafadan gelen de var.
Evet.
Kafadan gelen gruplarımız da var. Özellikle bizim Ukrayna, Amerikan bu gruplarımız da var.
Evet. Ay güzel. Çok güzel.
Ya, gelenler de var bunlar.
Peki sizce iyi bir işletme nasıl olmalıdır?
Ya gelen gidene iyi hizmet vermeli.
Misafirleri iyi ağırlamalı.
İyi ağırlamalı. Çünkü insanlar kendi evinde de yemek yiyebilir. Ama buraya geldi mi daha iyi bir hizmet misafirlerine karşı.
Evet. İlgi her zaman şımartır, sevdirir, değil mi?
Biz de ha, ilgi aynen güler yüzlü.
Evet. Evet.
Bir de işimizi iyi yapacağız. Bir de bir insan bu meslekten olmalı.
Hı hı. Tamam.
Yani tepeden bakmamalı, bu meslekten ol.
İşini severek yapmalı, öyle diyelim.
İşini severek yapmalı.
Öyle diyelim. Evet, işini severek yap.
Mesela bu kahvaltıyı size benim indirmem farklı, hazırlamam farklı. Bilmeyen bir adamın söylemesi farklı.
Evet.
Ya ikisinin arasında fark var. Biz de bu meslekten gelmeyiz.
Hı hı.
Daha önce de bizim bir otuz yıllık geçmişimiz var bu meslekte.
Çok güzel. Turizm geçmişiniz bayağı eskiye dayalı, evet.
Tabii biz aynen biz bir de bu Halfeti'ye gelirken işçi olarak geldik. Yani bu dokuz tane burada mekan var. dokuz mekanın beşinde biz çalışmışızdır.
Ne güzel. Daha iyi bilirsin.
İşçilik yapmış.
Çıraklıktan gelmişsiniz yani.
Aynen yani işçilik de yaptık. Sonra sağ olsunlar yardımcı oldular.
Usta olduk. <laughs> Evet, vermiş olduğunuz bilgilerle ve enerjinizle programımıza renk kattığınız için sizlere teşekkür ediyoruz Kadir Bey.
He, mekan açtık. Ben size teşekkür ederim buraya kadar geldiğiniz için.
Ağzınıza sağlık efendim.
Size sağ olun.